Her gün yaptığımız ve zararlı olduğunu bildiğimiz şeyler illaki vardır. Bu davranışlarımızın sonuçlarını bilsek de bunları yapmaya devam ediyoruz. Buna ister alışkanlık deyin, ister umursamazlık. İşte daha kaliteli bir hayat için dikkat edebileceğiniz bazı noktalar. Alarm erteleme tuşunun oldukça güzel bir icat olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat her sabah yaptığımız bu işlemin bize aslında oldukça fazla zararı bulunmakta. İlk çalan alarmı erteleyip alarm ikinci kez çaldığında genelde ilkinden daha yorgun kalkarız. Çünkü bedenimiz sadece uyumamızı sağlayan kimyasallar salgılamaz. Aynı zamanda bizi uyandırmaya yarayan kimyasallar da salgılar. Japonya'da yapılan bir araştırma alarmı erteledikten sonra tekrar uyuduğumuzda bedenimizin daha ağır bir uyku safhasına girdiğini göstermiş. Yani sizi uyandıran alarm vücudunuzdaki kimyasalları da harekete geçiriyor. Fakat siz tekrar uykuya dalıyorsunuz ve bu da vücut ritminizi olumsuz etkiliyor. Bazen uyuduğumuz odanın ışığı açık kalır ve bu şekilde uyuruz. Ya da televizyon karşısında uyuyakalmışızdır. Bu bizim uyku kalitemizi düşürür ve sağlığımıza negatif zararlar verir. Çünkü hafif ışıklı bir odada uyusanız bile uyku hormonu üretimi değişiklik gösteriyor. Bu da sizin yemek yeme alışkanlıklarınızı, metabolizmanızı olumsuz etkiliyor. Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre bozulan uyku hormonu yani melatonin kişilerin iştah ve glukoz seviyelerinde değişikliğe neden olmakta. Kin tutmak belki fiziksel olarak doğrudan zararlar göstermez fakat insan ruhuna zarar veren bir davranıştır. Kin tutan kişiler sadece kendilerine zarar vermez, karşısındaki kişileri de negatif olarak etkilemektedir. Araştırmacılara göre kin tutmak kişinin yaşam kalitesini düşürür ve çevresindeki insanlara da aynı şekilde zararlar verir. Aynı zamanda bu insanlar kendilerine yabancılaşırlar. Uzun vadede daha büyük psikolojik zararların ortaya çıkması da muhtemeldir. Tabii ki hayatımızda oturmadan yaşamamız imkansız. Burada tamamız fakat ne kadar fazla ve yanlış oturursak vücudumuz o kadar fazla zarar görür. Maalesef ki hepimizin sevdiği oturup saatlerce oyun oynamak bizlere zarar vermekte. Bunu zaten bizlere evdekiler de oldukça fazla söylese de pek de kulak asmıyoruz. Fazla oturmak kalp rahatsızlıkları, aşırı pankreas çalışması, sırt omuz ağrıları ve bel hasarları gibi rahatsızlıkların ortaya çıkmasına sebep olmakta. Fazla oturmanız gerekiyorsa bile pek çok uzmanın söylediği gibi daha fazla hareket etmeye çalışmalısınız.
Sosyal medya hayatımızın o kadar içerisinde ki ilk başlarda buna karşı çıkan anne ve babalarımız bile artık ondan vazgeçemiyor. Pek çoğumuz Facebook ve Instagram'da arkadaşlarımızın gönderileri arasında dolaşıyor ve bunları özenle takip ediyor. Fakat Kanada'da yapılan bir araştırma bunun bizlere zarar verdiğini ve depresyona sürüklediğini söylüyor. Çünkü Facebook ve Instagram'da gördüğümüz, çevremizdeki arkadaşlarımızın paylaştığı seçmece fotoğraflar ve gönderiler pek çok insanı mutsuz yapmakta. İnsanların paylaştığı kusursuz fotoğraflar bu fotoğrafı gören yalnız kişileri mutsuz hissettiriyor ve depresyona sokuyor. Tabi bunun için Facebook ve Instagram hesaplarınızı silmenize gerek yok. Sadece biraz daha az zaman ayırıp paylaşılanlara çok da takılmamak yeterli olabilir. Bu belki de utanılacak konular arasında da olsa hayatın gerçeklerinden birisi. Fazla mastürbasyon yapmanın kişilere verdiği zararlar hem psikolojik hem de fiziksel olarak değişmekte. Yani insan hayatını olumsuz etkileyecek kadar fazla oluyorsa ve hayatınızı buna göre şekillendiriyorsanız bu size zararlıdır. Uzmanlara göre kişiler bu konudan olumsuz etkilenmeyecek şekilde kontrollü davranmalı. Duş almak pek çoğumuzun sık yaptığı eylemlerden birisi. Temiz kalmak için buna mecburuz. Almanya'da yapılan bir araştırma Almanların %80'inin her gün duş aldığını göstermiş. Fakat uzmanlar her gün duş almanın vücuda zararlı olduğunu söylüyor. Çünkü her gün alınan duş cildin doğal koruyucu yapısına zarar vermekte. Sık yıkanma cildin asit baz dengesini olumsuz etkiliyor. Cildin kurumasına neden oluyor. Cildimizin en üst tabakasının incelmesi ve zarar görmesi sonucunda da vücudumuz içeriye girecek olan zararlı maddeleri durduramıyor. Bunu engellemek için de en fazla 2 günde bir duş almak uzmanların tavsiye ettiği yöntemlerden birisi. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.